Yeni fonksiyonumuz da şu space fonksiyonu. Space'in Türkçesi boşluk demek. Cümle içerisinde de ne kadar boşluk belirleyeceğimizi space fonksiyonu ile belirtebiliriz. Biz bu örneğimizde de personel 5 tablosundaki ad ve soyad alanlarını birleştirerek yazacağız. Ve aralarına da iki karakter boşluk olacak şekilde yazdıracağız. Hemen gösterelim sizlere arkadaşlar. Bunun için eğer iki alanı birleştirerek yazdırmak istiyorsanız ad artı soyad from personel 5 şeklinde yazdırabilirsiniz. Execute dediğimde işte ad ve soyadları birleştirdi. Ama ben bunların arasına iki karakterlik boşluk koymak istiyorum derseniz araya şunu yazmanız gerekiyor. Space 2 yazıyorsunuz. Daha sonra bir daha artı koyuyorsunuz. Ve araya space 2 yazdığınız zaman bu isimler arasında iki karakterlik boşluk koyacak. Execute diyorum. Görüldüğü üzere isimler arasında iki karakterlik boşluk koydu. İsterseniz 10 karakterlik de koydurabilirsiniz. Execute dedim. Gördüğünüz gibi 10 karakterlik ad ve soyad alanlarındaki verileri arasına 10 karakterlik boşluk koyarak birleştirdi.